Başkanım, okul evimize çok uzak. Mahallemize okul yaptırmanızı rica ediyoruz. Sınıflarda öğrenci sayısı çok fazla. Bu sebeple öğretmenlerimiz yetersiz kalıyor. Mahallemize okul yaptırmanızı rica ediyorum.
Acil olan e, Yaşardoğu Mahallesi'ne yirmi dört derslikli ve ortaokulun yapılması ve az önce de ifade ettiğim gibi en büyük mahallemizden bir tanesi ama o mahallede sürekli bir program yaptığımız zaman, sürekli bir e, hane hane ziyaretlerimizi yaptığımız zaman, esnaf ziyaretlerimizi yaptığımız zaman oradaki vatandaşlarımızın bize ilk söylemi bu oluyor başkanım. Bunu ifade edeceğim. Bunun haricinde başka bir eklemek istediğim bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun toplantımız. Sağ olun.
Değerli hemşehrilerim, öncelikle herkesi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün ilçemizin en büyük mahallesi olan Yaşardoğu mahallemizdeyiz. Yaşardoğu mahallemizin de en çok ihtiyacı olan bir ortaokuluydu. Bununla alakalı çok e, vatandaşlarımızdan da e, talep aldık. Tabii daha öncesinde de Milli Eğitim Bakanlığımızca e, yapmış olduğumuz görüşme sonucunda bugün itibariyle e, bakanlığımız ilçemizin en büyük mahallesi olan Yaşardoğu mahallemize on altı derslikli e, okulu onayladı. Yatırım izlemeye de verildi inşallah. Ve önümüzdeki süreçte de ihale süreci başlayacak. En yakın zamanda inşallah e, Yaşardoğu mahallemizin e, şu anda eğitim alanı yapacağımız, okul alanı yapacağımız yerdeyiz. E, burada da inşallah en yakın zamanda e, çalışmalara başlayacağız. İlçemize de e, mahallemize güzel bir okul kazandıracağız. Ben desteklerini bizden hiçbir zaman esirgemeyen başta Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye, e, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin Beyefendi'ye, e, il başkanımıza, milletvekillerimize hepsine şahsım ve ilçem adına teşekkür ederim. İlçemize ve Yaşardoğu mahallemize de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Öğrencilerimiz e, sürekli bizi yolda görüp başkanım e, okulumuz ne zaman olacak, e, okulumuz evimize çok uzak diye ara ara bir şikayetleri oluyordu. Ama inşallah e, hemen temelini atıp mahallemize de öğrencilerimize, e, velilerimize kazandıracağız. Ben tüm e, öğrencilerimize, e, velilerimize, ilçemize e, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.